Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. İstanbul Erenköy Yetim Efendi Caddesi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Esnafların vermiş olduğu iftara hoş geldiniz dostlar.
Ve la udvane illa alel-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakk ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fana ya Rahim, ve'fana ya Kerim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan, istediğini istediğine veren, istediğini de istediği zaman alma kudretinin yegane sahibi olan Yüce Mevlam. Ellerimizi açtık, huzuruna geldik, semaya kaldırdık. Şu mübarek iftar vaktinde sana dualar ediyoruz, dualarımızı kabul ve makbul eyle. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif ve diğer Sure-i Celileleri dergâh-ı İzzetinde, doksanları ile birlikte Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da okunan Kur'anlar indinde kabul ve makbul eyle. Evvelen ve bizzat, hülasa-i mevcudat, iki cihan serveri gözlerimizin nuru. Sen olmasaydın bu kainat yaratmazdın dediğin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif ruh şeriflerine hediye dedik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk peygamber Bizzat Hazreti Adem Aleyhisselam ve son peygamber iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Orayı da ver yavrum.
Bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler derecesinden gelip geçmişse, onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye dedik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Şehit ve şühedanın, ulemanın, tabi'in, tebe-i tabi'in ve şehitlerin de ruhlarına hediye dedik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, kabirleri gömülmüş, başları demirci gibi kalpleri dahi burada kalmamış. Şu mübarek bir geceler senin Kur'an-ı Kerim okumuşsa, Kur'an-ı bir teyze sevabını hediye eden yok iken merhum ve merhume, Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye edelim, ayrı ayrı haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu iftara ve bu Kur'an-ı Kerim tilavetini dinlemek üzere buraya uzaktan ve yakından teşrif eden, burada hazır ve nazır bir şekilde sükunetle Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyen Müslüman kardeşlerimizden de ahirete İntikal etmiş bir cümle ana, baba, akraba tarikatlarında ruhuna hediyelik vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur makamları cenneti âli eyle ver ya Rabbi. Varsa kabirlerinde rahat ver, kader kabir azabı defret eyle ver. Hasenate tebdil eyle ver. Etmiş olduğumuz duaları kendilerine hadis bir yolcu eyle ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu iftar merasimini tertip eden burada bulunan Müslüman kardeşlerimizin de ayrıca intikal etmiş bir cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye muhasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yarın mahşer huzuruna geldiğimizde bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin karardığı o günde, anne babanın evlattan, evladın da anne babadan kaçacağı o günde Peygamber Efendimizin Liva-i Hamd sancağı altında sevdiklerimiz ile birlikte gölgelenmeyi cümlemize ve cümle ümmet-i Muhammed'e nasip müyesser eyle. Sırat-ı müstakîmi şimşek gibi geçenlerden olmayı nasip eyle. Cennetine girip cemalini görmeyi, Kevser havuzundan kana kana içmeyi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmayı cümlemize ve cümle ümmet-i Muhammed'e nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu çok sevdiğimiz dünyada son demlerimiz yaklaştığında, Azrail canımızı almak için yakamıza yapıştığında, bir taraftan şeytan başucumuza dikilip bir bardak su ile imanımızı çalmaya kalktığında, son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek çene kapamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eyle. Az ağrı, asan ölümler nasip eyle. Elimizde Kur'an, göğsümüzde iman, dilimiz Allah Allah diyerek çene kapamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu çok sevdiğimiz dünyada son demlerimizde sen bizleri hasta yataklara düşürüp de dermanlara atma. Bir bardak su verecek kimsemiz yok diye de ardımıza baktırma. Sen bizlere hayırlı komşular, hayırlı hısım akrabalar, hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu vatanın ve memleketin fenalığına çalışanlara da fırsat verme. Minarelerden ezanımızı, göklerden bayrağımızı indirtme. Sen bizleri düşman ayakları altında bırakıp da rezil rüsva eyleme ya Rabbi. Şu anda hudutta gözlerini kırpmadan nöbet tutan asker kardeşlerimize, yurt içinde ve yurt dışında güvenliğimizi sağlayan güvenlik güçlerimize de kolaylıklar ihsan eyle. Onlara düşmanlar tarafından gelebilecek her türlü musibetten muhafaza ve müdafaa eyle. Düşmanların kendi kazdıkları kuyuya da kendilerinin düşmelerini nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sen bizleri bilinir bilinmez, görünür görünmez, güç yetmez, takat getirilmez, afetlerden, zelzelelerden, yangınlardan, sellerden muhafaza ve müdafaa eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Hastane köşelerinde şifa bekleyen hasta kullarına da şifalar nasip eyle. Dertli kullarına devalar nasip eyle. Borçlu kullarına da en kısa zamanda edalar nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin, sen bizlerin hanelerinden ve huzurundan ve huzur ve bereketi eksik etme. Sen bizleri darda ve sıkıntıda bırakma. Birliğimizi dirliğimizi daim eyle. Sen bizlerin arasına girebilecek her türlü fitne ve fesattan muhafaza ve müdafaa eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu Ramazan-ı Şerif'in son on günü içinde bulunmuşluğumuz ve Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde buyurduğu on bir bin geceden daha hayırlı Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayıken mübarek Kadir Gecesi'nde içinde bulunan şu mübarek günlerde İlahi ya Rabbel Alemin, sen bizleri Kadir Gecesi'ni hayırlısıyla vesile etmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Sen bizlere layıkıyla idrak etmeyi, Kadir Gecesi'ni feyzine ve bereketine varmayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan-ı Şerif içinde tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, vermiş olduğumuz fitrelerimizi, fitr sadakalarımızı, noksanları birlikte ahsen surette kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Bir kişi daha gelirse abim buraya. Ne diyor? Üç kişi, bir kişi daha gelsin buraya. Ahmet, sen istersen bu tarafa gel. Tamam. Tanıtım yapalım.
Sen bizleri nice böyle Ramazan-ı Şeriflere ve nice böyle Ramazan içindeki Kadir gecelerine ve nice Ramazan'ın sonunda bulunan mübarek Ramazan bayramına erişmeyi hep birlikte cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Başkana çorba koyduk mu?
İlahi ya Rabbel Alemin, kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahlarının ruhları için, burada bulunan cemaat-i Müslüminler ahirete intikal etmiş bir cümle gelmiş ve geçmişlerin ruhları için, bu mevlid programını, bu iftar programını tertip eden Müslüman kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş bir cümle geçmişlerin ruhları için, Peygamber Efendimiz'in aziz ruhu şerifleri için, Allah rızası için, Lillahi Teala Fatiha.
Otursana yavrum. Yer mi bulamadın?
Duray ne yapıyorsun Duray?
Ayakta mı kaldın yavrum?
Ben, ben oturmam gerek inşallah.
Afiyet olsun beyler. Allah kabul etsin.
Kellemi çek, nasıl kellemi?
Bak Mehmet amcanı çekmiyor.
Vallahi Erenköy'de on on bir sene önce
Daha sonra varsa gelebilir. Nereye koyayım ben bunları?
Allah razı olsun.
Ya bizim gençlerden, gençlerden. Abi, abi Mehmet abi yardım et abi. Sen olmadan bu iş olmaz Mehmet abi.
Mehmet abi gel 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 bu tarafa gel.
Elinize sağlık beyler. Allah kabul etsin.
Devam.
Ya Murat neredesin ya?
İstanbul Erenköy Ethem Efendi Caddesi. Esnaflarımızı vermiş olduğu iftar. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Abi yok ki, servisi insan yok ki.
Sağ olsun Abdullah abi de Hasan abi rahmetlinin abisi bırakmadı peşinden her sene pandemi de bıraktı.
O masaya ver oradan sırayla onlara
Biraz daha büyütmek gerekiyor galiba.
Yakışıklı. Yakışıklı. Ayran vereceğim bize ayran.
Ayran, ekmek.
Hepsi var orada.
Yok yok.
Biraz gözün doysun.
Hadi gayet. Seyre seyre.
Tamamdır. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Biz de bir boşluk bulalım.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.